Herkese selam dostlar. Bugün Football Manager'da bugün sizlere farklı bir paylaşımda bulunacağım. Orhan arkadaşımızın telkinde bulunduğu konuya birazcık detaylı baktım ama uğraştırıcı, yapar mıyız yapmaz mıyız, arada yaparım ama sizlerin seveceğini düşündüğüm bir şey. Regenlere yüz yaması yapmayı göstereceğim. Nereden indirebileceğinizi, indirdiğiniz fotoğrafları oyun içerisindeki regenlerinizle nasıl eşleştireceğinizi, kariyer boyunca o regenin fotoğrafının daha düzgün, daha bir farklı kişi olacağını hayalinizdeki fotoğrafla betimleyebileceğinizi, nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Tabii biz regen oyuncularla oynamayı çok sevmiyoruz ama biliyorsunuz bu kanalda her zaman sizler için önemsediğim çok şey var. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm. Bunun yabancı kanallarda tarifi, yapılışı vesairesi var ama ben pek e, göremedim Türkçe açıklaması tarifini. Hazırsanız önce nereden indireceğinizi, sonra hangi klasörlere ne şekilde attığınızı gösterelim. Evet dostlar, hızlıca anlatıma geçelim. İndireceğiniz site burada D F on bir faces nokta com F M yirmi bir Regens diye. yirmi ve yirmi bir için var ama yirmi birdeki yirmi ikiye de uygun, bir sıkıntı yok. üç tane indirebileceğiniz şey var. Regen antrenörler için de bir indirme linki var. Torrent'ten her ikisini birden indirebiliyorsunuz. Bir de Regen Players'a tıkladığınızda zaten burada açılıyor direkt indirme linki. Aşama aşama gösterelim. Belgelere girdiniz, Sports Interactive'e girdiniz, Football Manager'e girdiniz. Buradan grafik dosyasına giriyorsunuz. Burada bunlar yoksa hep oluşturun. Faces klasörü var. Burada benim eski kendi sürekli kullandığım klasörüm var. Bir tane yeni oluşturdum Regen diye. Daha sonra indirdiğim dosyada R A R'ın içerisinden çıkarttığım, bakın burada Regens klasörünü de buraya. Sonra bunun içerisine giriyorum. Burada bakın atayabileceğiniz birçok yüz tipi var. İstediğiniz regene istediğiniz yüzü yapabiliyorsunuz. Şimdi birlikte yapacağız. En aşağıya geliyoruz. Burada config diye bir belge var. Buna sağ tıklayıp birlikte aç, not defteriyle aç dediğinizde işte burada hangi klasördeki numaralı fotoğraf oyun içerisindeki hangi I D'deki oyuncuya ait, bunun kodu bu şekilde yapılmış. En aşağıya iniyoruz. Bakın en son burada benim yaptığım şu en sondaki kalecimiz, biliyorsunuz bir regen kalecimiz var, Roman Bolek kariyerde. Onun için yapmış olduğum bir atama. Oyun içerisine döndüğümüzde bakın Roman Bolek'e böyle bir sıfatül eşkal yükledik. Peki hocam I D'yi nereden bulacağız? Hemen geliyoruz. Tercihlere girdik. Buradan arayüzü seçiyoruz. Arayüzde aşağıya indiğimizde bakın burada tema var. Temada her oyuncu ve takım ekranının kendisine özel numarasını başlık çubuğunda göster tiki işaretli olacak ve temayı yeniden yükle dediğimizde bakın Roman Bolek yazısının altında I D numarası da beliriyor.
Şimdi birlikte bir tane yapalım. Geldik ana sayfaya. Kulüp bilgisinden. Bakın bizim gelecek vadeden Sinan atıcımız varmış. Sinan'a bir tane fotoğraf belirleyelim. Bu da hayalimizdeki profili olsun. Numarasına bakın buradan görüyoruz ama önce ne yapıyoruz? Config dosyasına geldik. En son Bolek'i yapmıştık. Bolek'in kodunu kopyalıyoruz. Bir aşağıya yapıştırıyoruz. Bakın aynı numaralar. Buradan seçeceğimiz fotoğrafın numarasını alacağız. Mesela Sinan, sizce Sinan neye benzeyebilir? Nasıl bir Sinan var hayalinizde? Şöyle biraz yukarıya çıkalım. Sinan dediğin nasıl olur? Buradan, buradan bir numarayı kopyalıyorsunuz. Geldik. Şimdi size de sürpriz olsun. yüz otuz beş yirmi sekiz numaralı fotoğraf bence tam Sinan. Daha sonra oyun içerisinden Sinan'ın I D numarasına bakıyoruz. iki yüz iki yüz yirmi altı kırk dokuz otuz beş. Hemen şuraya yazalım. iki yüz iki yüz yirmi altı kırk dokuz otuz beş. Bir eksiklik yok. Bakın fotoğraf numarası artı Sinan'ın numarası. Sonra çarpıya basıyoruz. Kaydet diyoruz. Tekrar Football Manager, tercihler, temayı yeniden yükle diyoruz. Bakalım aklımızdan geçen Sinan fotoğrafı nasıl bütünleşecek oyun içerisindeki Regen'in profiliyle. Bakalım hayalinizdeki Sinan'ı sizlere gösterebilmiş olacak mıyım? Tabii bu tema değişikliği birazcık e, sürebiliyor ama maalesef ki dostlar her regen için böyle tek tek yapmanız gerekli. Yani bir tane dosyayı indirip normal oyuncu I D'leri gibi attığınızda hemen değişmiyor. Evet geldi. İşte benim aklımdan geçen Sinan'a en uygun <laughs> profil bu oldu. Bunları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Buraya geldiniz, Sinan'ın fotoğrafını değiştirmek istiyorsunuz. Hemen on üç dört yüz otuz ikiyi kopyalıyorsunuz. Buradan aşağıya indiniz. Config'e sağ tıkla, birlikte aç, not defteriyle aç, büyüt. En aşağıya indin. yüz otuz beş yirmi sekizi silip bunu yaptığında artık Sinan'ın fotoğrafı en son seçtiğiniz fotoğraf olur. Bunu değiştirmiyorum şimdilik. Burada bir püf noktayı daha belirtmek istiyorum. Atadığınız numarayı bir kenara not alın. Çünkü daha çok regene fotoğraf atarsanız gidip de aynı numarayı başka bir regene verme ihtimalinizden dolayı bir karışıklık, bir sıkıntı çıkmasın. Evet dostlar, bence anlatabildiğimi düşünüyorum. Bakın Roman Bolek'e de yaptık aynısını. I D numarasını alıyorsunuz. Klasördeki fotoğraf numarasını alıyorsunuz. Kopyaladığınız satırda ikisini değiştirip daha sonrasında da çarpıya basıp kaydet deyip buradan da temayı yenile dediğinizde şak diye profil fotoğrafı değişmiş oluyor. Dediğim gibi bunun yabancı kanallarda açıklamasını, tanıtımını, anlatımını gördüm. Ama herhangi bir e, Türkçe kanalda bunu göremediğim için belki de benim gözümden kaçmıştır. Regen seven arkadaşlara bir farklılık katabileceğini düşündüğüm için sizlere bu anlatımı, bu paylaşımı yapmak istedim. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.